Hazreti Musa bir gün Rabbine şöyle dua ediyor. Ya Rabbi, cennette benim komşum kim? Bana komşu olacak kim? Öğrenmek istiyorum ya Rabbi der. Allahu Teala da der ki falanca köydeki kasap senin cennetteki komşundur. Hazreti Musa da merak eder, o kasabı bulur. Acaba ne yaptı da cennette benimle komşu olacak diye düşünür. Kasapla tanışır, gider, sohbetini yapar. Kasap onun karnını doyurur. Bir müddet sonra kasap der ki bana biraz müsaade eder misin? Hemen geleceğim der. Kasap bir yere gider gelir. Sonra sohbete kaldıkları yerden devam ederler. Sonra kasap tam dükkanı kapatmak üzereyken bana birazcık daha müsaade eder misin? Hemen gidip geleceğim der. Ve kasap tekrar gider gelir. Daha sonra kasabın evine gider Hazreti Musa. Tabi bu arada kendisinin Hazreti Musa olduğunu söylemiyor. Evde de bir müddet e, sohbet ettikten sonra bana birazcık daha müsaade eder misin? Hemen geri geleceğim der. Bu sefer Hazreti Musa dayanamayıp der ki dur kardeşim, sen dükkandayken iki defa gittin geldin. Şimdi de gidip gelmek istiyorsun. Eğer müsaade buyurursan ben de seninle beraber gelmek istiyorum. Ne yaptığını merak ettim diye söyler. Adam da kabul eder ve başka bir odaya, başka bir tarafa geçerler. Bakarlar ki orada belden aşağı tutmayan yaşlı bir teyze var. Adam onun çorbasını verir, güzel kokular sürer, ihtiyacını giderir. Tam annesinin yanından ayrılacağı zaman annesi zor duyulan bir sesle kulağına bir şeyler fısıldar. Tabi bunu Hazreti Musa duymuyor. Kasaba söylüyor. Diyor ki annen sana ne söyledi? Kasap da diyor ki ya işte yaşlı annem diyor ki ona her bakmamda, her ihtiyacını gidermemde Allahu Teala seni üzmesin. Cennette Hazreti Musa'ya komşu olasın diye dua eder. Halbuki ben kim, Hazreti Musa kim diye söylenir. Hazreti Musa çok büyük bir şaşkınlık içerisindedir. Ve kasaba dönüp der ki senin annenin yapmış olduğu duayı Allahu Teala duydu. Ben Allah'ın elçisi Hazreti Musa'yım der. Ve adam şaşırır. İşte dostlar, bir annenin duası bir kimseyi peygambere komşu yapabilir. O yüzden annelerin duasını, özellikle altını çiziyorum, annelerin duasını sakın hafife almayın. Onları mutlaka razı edelim ve hayır dualarını alalım. Bu videoyu sevdiklerimizle paylaşalım ki onlar da annelerinin kıymetini bilsinler ve onların hayır duasını alsınlar.